Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.
Kendine nefis bir kahvaltı hazırladın. Aa, ekmek yok. Neyse ki Getir var. Getir'de mutluluk var. Sabah kahvaltına başlamadan önce ekmeğini sipariş et, dakikalar içinde getirelim.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. Enfes lezzetleri, her biri bir harika. Yemek bir ömür sürer. Indomie 3 dakika. Indomie 3 dakika. Selam sana Cesur Aras. Özveriyle çalıştın, ne kadar teşekkür etsek az. Olmazsan olmaz, yürümez işlerimiz. Kargolar ulaşmazsa nasıl güler ki yüzler.
Memleketin dört bir köşesine umut taşıyan Araslar. Sizlere ne kadar teşekkür etsek az. Aras Kargo sizinle önem taşır.
Safari. Safari ise safari. Yalnız bir şey merak ediyorum. Biz burada birbirimizi göremiyoruz. Sen bizi anında nasıl buluyorsun?
Kolay adres tanımlama. Cepte tebliysen IBAN'la uğraşmazsın. Kolay adres tanımlarsın. Fast ile de 7/24 bankalar arası transfer yaparsın. Bil diye söylüyoruz.
Ya herkes bir şeyleri sever. Biz de sıcak çikolatayı seviyoruz. Sıcak çikolata kadar tatlı bir hediye için karaca.com'a bakmayı unutmayın. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Avansas'ta bir gün değil, her gün iyi fiyat. 240 GB SanDisk Plus 239 lira. İş yerinizin ihtiyaçları bir iş gününde kapınızda. Aa, Avansas.
Masallardaki mucizeler Ariş Pırlanta'da sizi bekliyor. Şimdi tek taş pırlanta yüzük 1399, 5 taş pırlanta yüzük sadece 1699 lira.
Pırlanta sanatı Ariş.
Kapınızı konfora açmak için kaçırılmayacak fırsat. Şimdi konfor mağazalarında yemek odaları 2650 liradan, koltuk takımları 5275 liradan, yatak odaları 5500 liradan başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Dolu dolu kış indirimi için son gün 28 Şubat.
Normal hayatta böyle yakın korumalarınız yoksa Wellcare Vitamin D3 Sprey katkısız içeriğiyle bağışıklık sisteminin fonksiyonunu destekler, size ve ailenize yakın koruma sağlar. Wellcare. Kullanan milyonlarca kişi yanılıyor olamaz.
Ultra ince partiküller kapalı alanlarda birikebilir. Dyson hava temizleyici fanlar bu partikülleri HEPA filtrelerle yakalar. Kablosuz süpürgelerimiz ise zemin ve yüzeylerden toplar. Altı katmanlı filtrasyon sistemiyle hapseder. Daha temiz bir ev için yardımcınız Dyson. Doğrudan onu tasarlayıp üretenden satın alın. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Onsuz olmuyor.
100 milyon lirayı aşan tarihin en büyük ikramiyesiyle çılgın sayısal loto ve daha fazlası millipiyangoonline.com'da. Uygulamayı indir veya web sitesine gir, bir tıkla şansını evden dene, ikramiyeleri yakala.
Yeni Opel Crossland'imize bayıldım. Bu sefer kurallarımız net. Bir şeyler atıştırmak mı? Asla. O ayaklar aşağıya inmezse bangır bangır müzik dinlemek de yok. Gofret, sen de arka koltukla vedalaşabilirsin. Neyse, belki haftaya başlarız. Yeni Opel Crossland. Hayat kadar güzel. This is Opel.
Enza Home'da %50'ye varan indirimler 2020 fiyatlarıyla Şubat ayında da devam ediyor. Üstelik koltuk takımları 4995 liradan başlayan fiyatlarla. Son gün 28 Şubat. Enza en güzel anlara.
Vakıfbank Mobil, Vakıfbank Dijital.
Vakıfbank Mobili olanlar vergi ödemelerinde tahakkuk numarası girmekle uğraşmazlar. Barkodlarını okuturlar, vergilerini mobilden hatasız ve kolayca öderler. Çünkü Vakıfbank'la dijital kolaylaştırır.
Jeep sahibi olmanın tam zamanı. Yüksekliğiyle fark yaratan Jeep Compass ve maceranın simgesi Jeep Renegade sizi bekliyor. Hayalinizi ertelemeyin. 232 bin liradan başlayan fiyatlarla siz de Jeep ailesine katılın.
Nippon Paint. Evinize harikalar katar.
Koskoca market şu telefona sığsın. Binlerce ürün arasından ne ararsam bulayım istiyorum.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Uzmanı seçsin, titizlikle korunsun. Kefirixler sizin için geldi. Çiftçinin emeğinden, doğanın cömertliğinden geldi. Sindirim sistemini düzenlemeye, bağışıklığı güçlendirmeye yardımcı. %100 yerli sermayeli. Altın kılıç kefir, lıkır lıkır içir.
Geliyor. Merve benimle.
Aşkım inanmıyorum. Çok güzel. Hemen takayım bakayım nasıl duracak.
Aşkınızın nabzı da ritmi de yerinde. Samsung Galaxy akıllı saatler ve Galaxy Buds Plus Sevgililer Günü'ne özel ikincisi %50 indirimle.
Tüm kalbimle evet.
Alışverişte en ucuzu mu arıyorsun? Fiyatlar uçsa da kaçsa da Akakçe en ucuzu senin için yakalar. İndir Akakçe'yi, fiyatları takip et, fırsatları kaçırma. İyi alışverişler Türkiye.
Almadan önce Akakçe.
Şu sevimli flamingoyu alacak.
Ayırdım bunu. Ödemesi sonra.
Ödeyeyim işte.
Bu sana yaza lazım. Paran cepte kalsın. Bir de erken aldın. Az ödersin.
İşe bak.
İşe bakma, tatile bak. ETS'den erken alıyorsun, az ödüyorsun. Vaz mı geçtin? İptal ediyorsun, paranı da geri alıyorsun.
Lekeler konusundaki en büyük yardımcınız Profilo çamaşır makinesi. Şimdi yeni nesil suda bekletme özelliğiyle çamaşırları sizin yerinize suda bekletir. Çünkü Profilo en zorlu lekeler kolayca çıksın, hayatınız kolaylaşsın diye var.
Enza Home'da %50'ye varan indirimler 2020 fiyatlarıyla Şubat ayında da devam ediyor. Üstelik yemek odaları 3635 liradan başlayan fiyatlarla. Son gün 28 Şubat. Enza, en güzel anlara.
Tüm ailenizin ihtiyaçlarını karşılayacak 10 kilo yıkama kapasiteli Profilo çamaşır makineleri şimdi yetkili satıcılarımız da sizi bekliyor.
Profilo, Profilo.
Benim Adım Melek, Çarşamba günü TRT 1'de.
Her şey değişti. Biz hariç. 20 yıldır gururla. Eyfel Çay.
Nippon Paint. Evinize harikalar katar.
Dyson Airwrap saç şekillendirici. Saçı kuanda etini kullanarak düzleştirmek, şekillendirmek ve kurutmak için tasarlandı. Üstelik aşırı ısı olmadan sadece hava akımıyla. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Masallardaki mucizeler Ariş Pırlanta'da sizi bekliyor. Şimdi baget pırlanta yüzük yalnızca 1399 lira.
Pırlanta sanatı Ariş.
Tüm Türkiye'yi etkisi altına alan yemek sepeti indirim yağmurları başladı. Bakın, Balkanlardan gelen soğuk mezelerde %25'ten başlayan indirimler görülürken mevsim salatada kazancınız neredeyse mevsim normallerinin de üzerinde. Yer yer tahmini indirimlerse şöyle. Urfa %25, Adana %25, Antep baklava, Tekirdağ köfte ise %50'ye varan indirimlerle kapınızı çalacak.
Bünyamin Bey.
Teşekkürler.
Havayı koklayan adam bu sefer indirimi kokladı. %25'ten %50'ye varan indirim yağmuru Yemek Sepeti'nde.
Biliyorum canın çok yanıyor. Pişik olmanı nasıl engelleyebilirim?
Mustela pişik önleyici krem %98 doğal kökenli içeriğiyle düzenli kullanıldığında pişik oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Koruyucu, paraben, lanolin içermez. Avrupa'da eczanelerin bir numaralı bebek cilt bakım markası Mustela'ya tanışın.
Avansas'ta bir gün değil, her gün iyi fiyat. 500'lü Lipton demlik poşet çay 79.90. İş yerinizin ihtiyaçları bir iş gününde kapınızda. Aa, Avansas.
Bizde herkesin farklı bir ev anlayışı var.
İstikbal yaşamın merkezinde, İstikbal evde, evde. İstikbal, İstikbal.
Yepyeni İstikbal koleksiyonu. Yaşamın merkezinde, zamanın ötesinde.
Bazen sevgiline küçük bir tatlılık yaparsın. Yaptıkların sana puan olarak geri döner. Mesela en sevdiği konsere bilet bulursun. Oo, 10 puan. Sen otur hayatım, bulaşıkları ben hallederim. 20 puan. E hadi bu akşam filmi sen seç. 30 puan. Hasayı iptal eder, bu akşam evdeyim dersin. Yok artık, 50 puan. İçinden gelir, ona bir hediye alırsın. E artık bu tam puan. Üstelik hediyeni maksimum kartla alırsın, maksi puan kazanırsın. Maksimum Mobil'den kampanyaya katıl. Maksimum kartınla e-ticaret, elektronik, çiçek, kozmetik ve giyim sektörlerinden kampanyaya dahil maksimum anlaşmalı iş yerlerinde tek seferde yapacağın ikinci ve sonraki 150 TL ve üzeri her alışverişte 15 TL, toplam 75 TL maksi puan kazan. Maksimum Mobil'den maksimum karta başvur, internet alışverişlerinde anında kullanmaya başla. Tüm sevgililerin sevgililer günü kutlu olsun.
Lizay'dan Sevgililer Günü'ne özel tüm pırlantalı ürünlerde net %50 indirim. Üstelik pırlantalı kolye hediyesiyle. Sizleri lizaypırlanta.com'a ve Lizay mağazalarımıza bekliyoruz.
Olsun.
Tövbeler olsun yarın TRT 1'de.
TRT. Özü sözü insan.